Deldi ha.
Çalışmalar başladı.
Vallahi deldi baba.
Sami abinin doğum günü.
Ya bu Hakan'a niye yardım etmiyoruz biz?
Abi o, o sanat onu orada öttürecek. Sanatını öttürecek o şimdi. <laughs> Evet.
Onun işi değil mi? Ben de bileyim yakacağım.
Bu grup ne yapıyor burada? Elektrik elektrikle ilgileniyor bu grup.
Tak tak tak.
Dur hepimizi çek.
Elektrikçi Bayram. Elektrikçi Bayram.
Dur lan.
Sen de çırağı.
Yine yanmadı.
Ya bu patla geldi.
Neydi o yukarıdaki?
<laughs> Mecbur çırağı oldun abi bant gelince.
Osman. <laughs>
Bugün Cemal abi hep oturuyor. Ayağını şey yapıyor.
Topal pezevenk.
He, topa.
Elimi yaktım bak.
<laughs> Ayağını bahane ediyor.
Elimi yaktı.
<laughs> Kuzu da burada pişiyor.
Ampul alsak daha iyiydi ha.
Çadırımız.
Bende de aynısından.
Acaba bıraktı mı ne için?
Ampul yok.
Ya normal.
Recep bir çek bakayım onunla beni bu arkadaşlar.
Kameraya <laughs> çekiyorum zaten.
El sallıyor mu?
Salla salla.
Nasıl kapatıyoruz? Bunun düğmesi yok mu?
Naylonda erimez.
Var var. Aküden çektiği zaman.
Topa.
Dur dur. Çalarken yakala bari.
<laughs>
Bu mavi kovalar var ya.
Bu kadar Joe.
Kameraya alıyorum.
Aa.
<laughs>
Bak daha almadım.
Daldan atlatın.
O akı bildik ha.
Kuzu pişiyor.
Ne bildik elimi deldi.